Bir de depremde gördüğüm insanlar vardı. Depremde gördüğüm insanlarda, bu arada mesela bu bilgiyi de verelim araya. Bir sevilenin kaybından sonra sanki şizofrenmişsiniz gibi, yani o kişiyle konuşabilirsin, o kişiyle rüyanda görebilirsin, işte garip garip davranışlar yapabilirsin, zihnin kopmuş olabilir, normal. Yani terapi de değişik bir yere evrilmeye başladı. Böyle sevilen bir kişinin kaybı sonrası hemen böyle bir terapisti arayıp sizden terapi alabilir miyim? Niye? İşte birisi kayboldu, canım çok acıyor. Bakınca mantıksız. E yani birisi sevdiğiniz öldü. Canınız acıyor. E acıyacak zaten. Ama aynı zamanda paylaşacak birisinin kalmamasını da görmeye başladım. Ben acı çekmek istemiyorum değil olduğunu öğrendim sonra da.
Acımı paylaşabileceğim kimse.
Pa- konuşamıyorum. Kimse yok.
Hmm.
Dinleyecek yok beni. Dinlenecek kimsesi yok. Gelip bana haldır haldır terapistlik yap istemiyor. İşin rengi başka. Yani orada beni, beni tedavi et bile değil mesela çoğu zaman.